Çok net yani.
Oğlum Birinci Dünya Savaşı süngüsü lan.
Evet.
Bu ne? LED. Işık mı bu ya? Değişik bir şey. He, mikser gibi bir şey mi acaba? Karıştırıcı var içinde bak küçük. Blender herhalde.
Akvaryum malzemesi gibi geldi bana da.
Olabilir belki de. Belki. Bu ne? Ocak altı demir. Bu ne? Plastik zincir. Şeyin olay yeri inceleme mi? <laughs> Bayağı var.
Evet.
Belki bu 10 metre var.
Vardır.
Güzel. Bu ne? Eski aplik. Duvar apliği.
Hmm.
Elektrik bağlantısı da üstünde.
Küflenmiş ya.
Tabii eski dedik ya oğlum. <laughs>
Zurna.
Vallahi ilk öyle sandım. Borazan sandım. Ha bu da aplik. Ve pirinç herhalde. Demirine baksana sarı.
Evet.
Kararmış ama. Aplik elektrik bağlantılı. Aha bu ne? Bu ne lan? Bıçak mı?
Yok lan. Süngü lan, süngü lan.
Şaka yapıyor.
Tüfek de vardı lan burada. Bunun kabzası böyle takılıyor ya buraya.
Şaka yapıyor. Ananı satayım. Evet. Süngü süngü süngü. Üstünde zaten yazılar var. Süngü. Ananı satayım süngü.
Keskin değil ama.
Nerede gördüm? 2 ay önce ben neredeydim? Ankara'da.
He.
Koç Müzesi'nde. Şeyde Atatürk hatıralarının olduğu yerde aynısı.
Hadi ya. Aynısı mı?
Vallahi aynısı, fotoğrafı da vardı. Dur şimdi videoyu ekleyeceğim, göreceksin fotoğrafını. Vallahi aynısı.
Güzel.
Şey, Birinci Dünya Savaşı süngüsü kanka.
Oradaki mi?
Yakın muharebe süngüsü. Aynısı lan, onun aynısı bu. Oradakinin aynısı. Numarası var, bu seri numarası herhalde. 112.036. Aa burada da bir şeyler yazıyor. Kabartmalı. L, G, K. Kabzası küflenmiş. Ama birisi ağzını mı açmış bunun, ne yapmış?
Çok eski duruyor zaten ya. Çok net yani.
Oğlum Birinci Dünya Savaşı süngüsü lan.
Evet.
Vallahi Koç Müzesi'nde gördüm bunu.
Güzel.
Bunu kenara ayır. Bunu fotoğraftan bak aynısını bulacağım, göstereceğim sana.
Aynen bir bakalım ona.
Aynısını göstereceğim. Oğlum asıl olay bu.
Bir şey söyleyeyim. Bu söylediğin gibiyse var ya 10 numara olay.
Atamla. Oğlum eminim lan.
Çok iyi olay.
Fotoğrafı var. Fotoğrafı, videosu var. Çektim odayı komple. Atatürk'ün giydiği kıyafetler. İşte birkaç tane nişane madalyası. Yanında veya önünde de bu süngü duruyor. Böyle.
Çok iyi.